Şimdiye kadar her yerde şefaatin olmayacağını savunduk. Bundan sonra da savunmaya devam et Ender Bey. Öyle bir problem yok. Yani bu insanların anlattığı şefaat bu değil ki. Kurtarıcılık değil o. Yanına vermek manasına şefaat. İnsanların söylediği hangisi? Kurtarıcılık manasına şefaat yok. Hiçbir zaman yok. Olmayacak da. Ama Kur'an-ı Kerim'de şefaat diye bir kavram var mı? Var. Olmaz olur mu? Benim şefaatim büyük günahkarların üzerindedir hadisini nasıl anlamalıyız? Ben onu anlatmaya çalıştım da, bak tekrar kısaca söyleyeyim. Büyük günah işlememiş olanlar doğru cennete gidiyor. Büyük günah işlemiş yakınlar da cehennemde oluyor değil mi? İşte onları bunların yanına vermek. Şef kelimesi işte şu iki parmağa şef denir. Bu bunun yanında olduğu için. Şefaat de yanına getirmek olur. Yani yan yana getirmek manasında olur. O Cenab-ı Hakk'ın bu dünyada koyduğu bir kural o. Bunlar kurtarmıyorlar. Allah bu kuralı koyduğu için onu onun yanına getiriyor. Tamam mı? Ve büyük günah işlememişse zaten doğru cennete gidiyor. O zaten başkasının yanına alıyor. Onun kimsenin yanına gitmesine ihtiyaç yok ki. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin o sözü tamamen ayeti kerime gereği. Büyük günah işleyenlerdir cehenneme gidip de çıkacak olanlar. Anlatabildim mi? Efendim? Tamam.